Allah Subhanehu ve Teala seni yarattı. Dünyada yaratmış olduğu her şeyi de senin hizmetine verdi. İnsanoğlu sayamayacağı kadar nimetlerle donatılmışken hangi cüretle Rabbine ortak koşabilir? Hakimiyet yetkisi Allah Subhanehu ve Teala'nınken sen o hakkı demokrasi pisliği adı altında Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen küfür üzere olan partilere ve yöneticilere verdin. Ona şirk koştun. Dualara icabet eden, fayda ve zarar veren, kendisinden medet umulan, yardıma çağrılan, şifa veren, çocuk veren, rızık veren, tevekkül edilen Allah Subhanahu ve Teala iken sen o hakkı çağın putları olan şeyhlere, türbelere, kabirlere ve salih kimseler olduğuna inandığın insanlara verdin. Ona şirk koştun. Haram helal belirlemek Allah Subhanahu ve Teala'nın hakkı iken sen o hakkı küfür üzere olan günümüzün darun nedvelerinde zina, kumar, içki, faiz ve benzeri yasakları serbest kılan milletvekillerine verdin. Ona şirk koştun. Hayatın her alanında yaşamış olduğun problemleri, sorunları ve anlaşmazlıkları Allah Subhanahu ve Teala'nın mahkemesine, Kur'an ve sünnete yani şeriate götürüp muhakeme olmak yerine Allah Subhanahu ve Teala'ya hayatın her alanında muhalefet eden, kafa tutan, baş kaldıran, savaş açan beşeri küfür mahkemelerine verdin. Ona şirk koştun. Şimdi sen namaz da kılsan, oruç da tutsan, hacca da gitsen, yetimleri gözetsen, salih ameller işlesen de bunların hiçbiri sana hiçbir şekilde yarar sağlamayacaktır. Sen Allah'a şirk koşarak yalnızca Allah'a Subhanehu ve Teala ait olan hak ve sıfatları Allah'ın Subhanehu ve Teala dışındaki kişilere, kurumlara ve kuruluşlara verdin. Velev ki sen ölene kadar La ilahe illallah da desen, sen yine de Allah'tan başkalarını ilah edindin. Sen onlara ilah ismini vermesen bile yalnızca Allah Subhanehu ve Teala'ya yapılması gereken ibadet fiillerini Allah'ın dışındakilere yaptığın için onları Allah Subhanehu ve Teala'ya ortak ettin. Sen öyle bir cürüm işledin ki o yeryüzünün en büyük zulmü şirkti. Hangi yüzle Allah'a iman ettiğini söylersin? Eğer sen imanına zulmü yani şirki bulaştırmazsan Allah Subhanehu ve Teala sana hidayeti verir. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurdu.
İman eden ve imanlarına zulüm yani şirk bulaştırmayanlar var ya, işte bunlara Allah'ın azabından emin olma vardır ve onlar hidayete erenlerdir. Bu, bizim kavmine karşı İbrahim'e verdiğimiz hüccetimiz, delilimizdir. Dilediğimiz kimsenin derecesini yükseltiriz. Şüphesiz ki Rabbin, hüküm ve hikmet sahibi olan Hakim, her şeyi bilen Alim'dir. Ona İshak'ı ve Yakub'u armağan ettik. Hepsini hidayet ettik. Bundan önce de Nuh'u ve soyundan olan Davud, Süleyman, Eyyub, Yusuf, Musa ve Harun'u da hidayet etmiştik. İşte muhsinleri, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanları böyle mükafatlandırırız. Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas'ı da hidayet ettik. Hepsi salihlerdendi. İsmail, Elyasa, Yunus ve Lut'u da hidayet ettik ve hepsini alemlere üstün kıldık. Onların babaları, soyları ve kardeşlerinden bir kısmını da hidayet ettik. Onları seçtik ve dosdoğru yola hidayet ettik. Bu Allah'ın hidayetidir. Onunla dilediği kullarını hidayete erdirir. Şayet onlar şirk koşmuş olsaydı, muhakkak yaptıkları her şey boşa giderdi. En'am Suresi 82 ila 88. ayetler. Haydi gel, hep beraber şirkle mücadele edelim. Ayaklarımızın altına yeryüzünün bütün şirklerini alalım. Selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun.